Herkese selamlar arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün geçtiğimiz hafta sonunun bir özetini yapmak istedim. Weekend Ligi on bir win'le kapattık. Hatta ödüllerini de açmadım. Zaten Team of the Season geliyor. Kadromuzda da çok fazla ihtiyaç yok. Son zamanlarda birkaç tane takviye yapmıştım. Onlarla birlikte bu W L'i bitirelim. Hatta onu da bu şekilde göstereyim. Bu kadroya Henry, Malen ve Thuram geldi. Bunları parayla satın aldım. Onun haricinde satın aldığım kimse yok. Bir Vitinha'nın Evo'sunu bitirmiştim. Bu gerçekten fişek oldu Vitinha. Şu anda orta sahada kımıl kımıl var ya. Mükemmel bir oyuncu oldu. Orta sahada beni en memnun eden oyunculardan birisi. Birisi Petit, <laughs> ikincisi de bu diyebilirim. Petit'le zaten bir gönül bağımız var. Kaç maç olmuş? yedi yüz maç olmuş. Hala oynuyoruz. Bu biraz daha yeni. Daha altmış maç falan olmuş. Ama on sekiz maç, altmış maçta on sekiz gol, yirmi bir asist gerçekten çok güzel bir istatistik. Onun haricinde benim sağ bek, sağ açık ve forvet ihtiyacım vardı. Forvet'te Delap'la oynuyordum biliyorsunuz ama Delap'ın da artık böyle zamanı geçmeye başladı gibi. Yani tamam seviyoruz, ediyoruz ama yine de yedekte tutuyorum zaten kralı. yedi yüz kırk altı maç oynamışız ama bir Henry değil ya. Henry şu an oyunun en iyi forvetlerinden birisi. Param olsa doksan beşliğini alacağım da paramın hepsini ona harcamak istemiyorum. Çünkü Team of the Season geliyor. Parayı birazcık saklamak lazım. O yüzden gidip şu versiyonunu aldım. Kaç almışım? iki yüz seksen almışım. Zaten ben aldığım gibi direkt düşüyor arkadaşlar. Eğer düşmesini istediğiniz bir kart varsa bana söyleyin, ben alayım, direkt düşüyor. Sıkıntı değil. Bak bir sekiz yüz seksene gidiyor. Kimse almamış. bir sekiz yüze bile var. Şu an büyük ihtimal bir yedi yüz küsür civarı falan fiyatı. Aynen. Gördüğünüz gibi daha alalı bak iki gün olmadı. iki günde nereden düştük? iki milyon yüz seksen binden düşmüşüz bir yedi yüzlere kadar. beş yüz k zarardayım. Olur. Ben alıştım bu kadar şeylere. Genelde aldığımız kartlar zaten yerle bir oluyor. Bunu da beş yüz K'ya aldım. Malen gerçekten bu da en iyi sağ beklerden birisi. O da düşmüş. Herkes şu an var ya ben aldım diye hepsi düşüşte. üç yüz elli K civarına falan düşmüştür bu da. Sonra geliyorum Thuram'a. Thuram'ı da sekiz yüz otuz aldım. O da yerle bir olmuş. Allah bereket versin. <laughs> Yine altı yüz elli civarına falan gidiyor anladığım kadarıyla. Böyle arkadaşlar, yani sadece benimle alakalı değil tabii ki, şu an Team of the Season geliyor. Ben bunların düşeceğini bilerek almıştım. Sadece kadrom biraz daha güzelleşsin istiyordum Team of the Season öncesi. Bir de param vardı, yani altı milyon civarı falan bir param vardı. O yüzden kullanmak istedim ve şu an memnunum. Yani Henry'den, Malen'den memnunum. Thuram tam böyle istediğim etkiyi yapmadı ama açılacaktır diye düşünüyorum. Kralı biraz vurdurmamız lazım. Biraz maç oynadıktan sonra, takıma alıştıktan sonra onun da performansı artacaktır. Ama forvettekilerden dediğim gibi memnunum. Bunlarla büyük ihtimal devam ederim. Team of the Season'a bu şekilde girerim. Ondan sonra bakarız. Zaten elimizde yeteri kadar paramız var. Ne kadar var? Şu an iki milyon yüz otuz dokuz bin coin'imiz var arkadaşlar. Team of the Season'a bu şekilde gireceğim büyük ihtimal. Daha fazla bir alım yapmayacağım. Evo falan gelirse onları yaparım ama Evo'ların da ücretlilerini yapmayacağım. Çünkü Team of the Season zamanı bize zaten çok fazla content gönderecektir E A. O yüzden acele etmenin hiçbir manası yok. Siz de eğer kadronuzda memnun olmadığınız ve yeni oyuncu almayı düşündüğünüz bölümler varsa bunlar için acele etmeyin. Team of the Season'a şurada kaldı bir hafta iki hafta gibi bir şey zaten. İlk kadro galiba yirmi beşinde geliyor. Daha bir hafta bile yok yani. O yüzden acele etmenize hiç gerek yok. Beklemede kalın. Eğer Team of the Season için yatırım yapmak istiyorsanız, birikim yapmak istiyorsanız buradaki görevleri bitirebilirsiniz. Ben şu an öyle bir amacım olmadığından dolayı daha şu ısınma kupasını bile yapmadım ama büyük ihtimal yaparım çünkü bunlar böyle çok çabuk bitiyor. Hatta bir bakalım ne istiyormuş bu bizden diye Gereksinimlerine bir bakalım. Bronz oyuncu maksimum sıfır, gümüş oyuncu sıfır. Güzel abi. seksen altılık bir kadro yapacağız. yirmi maç yapmamız gerekiyormuş. Kaç tane win aldığımızda bize verecek bütün ödülleri. Ya burada da direkt yuvarlığa basıyorum. Geri gittiğinde direkt gelsene şuraya kardeşim ya. Evet. Kaç maç istiyor? on galibiyet. Çok güzel abi. on galibiyet alınır. on galibiyete gerçi seksen üç çarpı on veriyormuş. Yani verdiği pakette paket değil de. M O rolleri diyor. Ne kadar? Maksimum doksan ratingli uygulanabilen derin oyun kurucu plus ve iki yönlü orta saha plus plus. Çok gereksiz bir Evo. Artık doksan ratingli kart mı kaldı kardeşim? Herkes doksan ikilik doksan dörtlük elemanlar kullanıyor. Yani bu garip garip işler yapıyor E A böyle. Yani çocuk eğlendiriyor. Başka bir şey değil yani. Ama dediğim gibi eğer paket biriktirmek istiyorsanız bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Team of the Season'la alakalı da yakında bir rehber videosu hazırlamayı düşünüyorum. Yani Team of the Season için ne yapmak gerekiyor? Nasıl bir giriş yapmak lazım? Team of the Season başlamadan önce yapılması gerekenler neler? Hangi stratejileri izlememiz gerekiyor? Bunları detaylıca anlatacağım. Ama şu an bu videoda sadece şunu söyleyebilirim. Hiçbir oyuncuyu almayın arkadaşlar. Çünkü Team of the Season haftası başladığı gibi bütün market çöküşe gidiyor ve Team of the Season'ın gelmesiyle birlikte bütün market çöküyor. Geçtiğimiz sene böyle olmuştu. Bu sene tabii birazcık farklı olabilir. Çünkü bu seneki mesela Team of the Year'ın markete olan etkisi geçen senekinden çok farklı. Çünkü E A paket stratejisini komple değiştirdi. Bundan dolayı markette çok fazla değişkenlik gösterdi. O yüzden Team of the Season için de biraz farklılıklar olabilir ama genel olarak yani bütün kartların düşeceği Allah'ın emri bir şey artık. Çünkü Team of the Season'la birlikte doksan beşli yüz ellilik kartlar gelmeye başlayacak. Herkeste de olacağı için bunlar ister istemez şu an elimizde olan kartların fiyatları mutlaka düşecektir. Onun yerine parayı elimizde tutup Team of the Season'da gelecek olan S B C'lerle falan giriş yapabiliriz. Onun haricinde bugün gelen contentlere de bir bakacağım. Yükseltmeler geldi arkadaşlar. Bu yükseltmeleri kaçırmamamız gerekiyor. Özellikle şu günlük yükseltmeler altındır, bronzdur, gümüştür, bunları yapmamız gerekiyor. Team of the Season mücadele yükseltmesi. Bu da çok kolay yapılabilir. Bunları da yapmamız gerekiyor. Ben genel olarak bunları buradan yapmıyorum. Çünkü buradaki layout çok kötü. Yani konsoldan yaptığımda layout hakikaten berbat. Burada bütün oyuncuları tekrardan eklemek için git gel yapıyorsun. Her birinde reload yapıyor falan. Canı çıkıyor insanın yani. Ben o yüzden bunların hepsini browser üzerinden yapıyorum. seksen üç çarpı on yükseltmesi yenileniyor zaten. Bunu yapabilirsiniz ama genel olarak duyduğum <laughs> yani şu paketi açanlardan on tane karttan dokuz tanesi falan seksen üç geliyor diyorlar. O yüzden ben şu an açmıyorum. Bunların hepsini biriktiriyorum. Şu an galiba zaten bir on yirmi tane falan var. Onun haricinde bugün seksen üç çarpı on dört ve seksen iki çarpı iki bölü beş oyuncu seçimi. Yani beş oyuncudan ikisini seçeceğiz. seksen üçlük kadro istiyor. Bize seksen iki plus verecek. Yani seksen ikilik oyuncu verecek. Bizden bütün seksen üçlük kadro istiyor. Hadi kardeşim, o yapılmaz. Hatta şu an bunun Futbin'deki değerine bakayım. yedi nokta sekiz K diyor. seksen ikilik bir oyuncu için yedi nokta sekiz K hiç gerek yok. Şu an zaten seksen altı seksen yedili oyuncular galiba yedi sekiz K civarına gidiyor. O yüzden hiç gerek yok arkadaşlar. Bu kumar oynanmaz. Ama seksen üç Çarpı on dört kesinlikle yapılması gerekiyor. Team of the Year zamanında da bu tarz bir S B C gelmişti hatırlıyorsanız. Herkes böyle döndürüp Team of the Year açmaya başlamıştı. O yüzden bu S B C kaçırılmamalı. Bunu da yapmanız gerekiyor. Ben de bunları bitireceğim. altı gün boyunca yapılabiliyor. Günde iki kere tekrar edebiliyor. Kaçırmamak lazım. Onun haricinde Team of the Season zamanı arkadaşlar yeni gelecek olan S B C'lerin çoğu Team of the Week isteyecektir. O yüzden eğer elinizde fodder varsa şunu da kaçırmayın derim. Ben de çok fazla Team of the Week var. O yüzden çok yapmıyorum. Ama eğer sizde yoksa ve takımınızda çok fazla fodder varsa bunu kesinlikle kaçırmayın derim. Bir de artık yeni gelecek ödüller de burada belli olmaya başladı. Champions'ta şuradan bakabiliyorsunuz. Geldiğiniz zaman şuraya. Bu playoff ödülleri, bunlar tırt ödüller. Çok bir şey yok. seksen dört plus veriyor. Ben genelde iki veya birde bitiriyorum. seksen dört plus veya seksen beş plus. Yani bunlardan zaten hiçbir şey çıkmıyor. Weekend Ligi de genelde ya on bir, on iki, on o civarda bitiriyorum. Geçen hafta da rank üçte bitirdim. on bir win vardı. on ikiyi de verdim artık. Hayırımız olsun diye. Onun ödüllerini, daha doğrusu piklerini şimdi açacağım. Ama yeni gelecek olan Champions'ın ödüllerini şu an buradan görebiliyoruz. Yani önümüzdeki haftanın ödülleri bunlar. Team of the Season artık paketlere girmiş durumda önümüzdeki hafta için. Burada görebiliyorsunuz. Eğer üçüncü derecede bitirirseniz beş oyuncudan iki tanesini seçebiliyorsunuz seksen beş plus. dört tane oyuncudan bir tanesini seçebileceğiniz Team of the Season. Bu galiba Ligue bir ve Ligue bir Feminen gibi bir şey olması lazım. Yani Kadınlar Fransa Ligi sanırım, emin değilim. Ee, seksen beş plus çarpı on var. seksen sekiz çarpı iki nadir altın. Lig bir Arkema P L Team of the Season oyuncu paketi var. iki tane ondan vermiş. Bir tane de satılamaz vermiş. Yani bunlar satılabilir yani. Güzel. Bir tane de seksen dört çarpı yirmi beş. Güzel abi. seksen dört plus çarpı yirmi beş. Bir de yüz K para vermiş. Allah bereket versin. ikinin ödülleri neler? seksen altı plus'a çıkıyor. beş oyuncudan bir tanesini seçiyorsun. seksen altı ya güzel tabi. Güzel de şu ödüller. Ama bana ne? Yani ben bunu ancak ekmek bana biliyorum. Bu sene daha hiç rank iki veya bir olmadık. bir olabilsek zaten bu, bu çok hayali bir şey de. bir olabilsek neler gelecek? doksan iki plus kampanya ikonu paketi. Çok iyi ya. Abi mükemmel ödüller. doksan plus çarpı iki oyuncu paketi. Bir de üç yüz K ver. Yani iki yüz K'ymış. Allah razı olsun. Güzel ödüller. Ama dediğim gibi biz kendi yerimizi biliriz kardeşim. Rank üç maksimum olacağı budur. Rank üç ödülleri güzel yine. Bunlar böyle dönebiliyoruz en azından. Bana genelde böyle hani kullanabileceğim bir şey çıkmıyor. Beni eğer takip ediyorsanız biliyorsunuz dünyanın böyle en şanssız insanı olabilirim paket açısından. Hiçbir şey gelmiyor. Ama en azından fodder geliyor. Böyle fodderlarla dönüyorum. Sürekli bir döngünün içerisindeyim ama hiçbir fayda sağlamıyor. Yapacak bir şey yok. Bizim de kaderimiz bu. Evet. Önümüzdeki hafta bu ödüller nasıl gelecek merak ediyorum. Şimdi gelelim bu hafta kazandığım ödüllere, yani rank üçün ödüllerine. Onların piklerini açacağım sadece. Buradan bir forma falan bir şeyler gelmiş. Ya ben değiştirmek istemiyorum abi bunu. Yok. Hayır. Bak şu an beni sinirlendiriyorsun. Ben bunun ne olacağına, ne olduğuna bakacaktım. Direkt uyguladı. Ben Trabzon formasından başka forma istemiyorum kardeşim. Biz de böyle. Kusura bakmayın. Hemen seçelim. Nerede? Evet. Tamam. Trabzon armasını aldık. Formayı da alalım. Niye bu kadar forma varsa abi? Ben demiyorum bu kadar forma. Trabzon kardeşim. Her şey Trabzon bize. Eyvallah, tamam. Şimdi Gelelim ödüllere. Rank üçün piklerini açıyorum arkadaşlar. Yine bir şey gelmeyeceğini biliyorum ama en azından content olması için açıyoruz. seksen beş plus beş oyuncudan iki tanesini seçeceğiz. En sağdan başlayalım. seksen beş, seksen yedi güzel. Normalde seksen beşin üstü hiçbir şey gelmez buradan bana. Bir defa bir seksen yedi geldi. Evet. Görüldüğü üzere ortalamamız yine seksen beşte kalıyor. Gerçi iki tane aldığımız için seksen yedi ve seksen altı alırız. Şimdi bu sefer soldan başlayalım açmaya. seksen beş, evet. Oo, Bernardo Silva. Odur geldi. seksen beş ve seksen beş. Evet. Eyvallah. Eyvallah iyi. Şaşırtmıyorsun. Şimdi Ölümsüzler Kahraman İkon. Ölümsüzler Kahraman İkon. İki tane pikimiz var. Bakalım bunlardan ne gelecek. Hadi bismillah deyip açalım. Zanetti. Güzel. Beasley seksen kere falan geldi. Oo, Smith. Smith'in değeri kaç? Hemen bakalım. Bu kadar hype'landım, yüz kaymış ya. Zanetti'ye bakayım. Zanetti yetmiş iki K. Smith yüz üç K. Smith'i alıp geçeyim. Yani lazım olduğundan değil de. Almış olalım, ne yapalım. Bir de yerden şutu var ya. Yerden şutu olduğu için güzel olabilir aslında ya. Playstyle'ları falan gayet güzel çünkü. Trivela'sı da var. Sağ ayaklı mıydı ablam? Sol ayakmış. Beceri hareketi dört diyor. üç tane playstyle vermişsin. Beceri hareketini dört vermişsin. Yani ne gerek var ya? Güzel kart aslında ya. Abi şu, şu kart bile yani yüz K olmamalı artık. Yani bu oyun bu noktaya gelmemiş olmalı da. Neyse. Yapacak bir şey yok. Geldik diğer pikimize. Bunu da sağdan başlayalım abi. Gerrard geldi, güzel. Smith. Bırak peşimizi artık. Ve Blanc. Çok güzel. Gerrard kaç K? Gerrard da yüz altmış K'ymış arkadaşlar. Yine iyi. Kötü değil. Kesinlikle. Gerrard'ı alalım. Yani ratinglerine baktığımızda bir defansif orta saha olarak oynar mı diye bakıyorum. Playstyle'ları kötü. O yüzden çok defansif orta saha olarak tat vermeyebilir ama C M'de falan güzel bir alternatif olur. Ratinglerine baktığımızda dayanıklılığı doksan bir, bataryası yok. Çok iyi değil. Ama onun haricinde ortalama skill'leri var, bakalım. Yani benim orta sahaya ekstra bir tat katabilir. Pikler böyle çıktı arkadaşlar. Açıkçası şu iki ikon beni şaşırttı. Normalde çünkü bana hep doksan, maksimum doksan falan geliyor buralardan. İlk defa böyle doksan üçlük ikonlar açtım burada. O da galiba yayının şerefine oldu. Ama piklerimiz bu şekilde. Bakalım diğer paketlerde neler var. Çok fazla paketimiz var burada. on bir altın oyuncu paketi, kırk dört tane. Bunlar daha kaç hafta öncesinin paketleri, hala açamadım bunları. Yoruldum artık. Neden bu kadar yaptıysam onu da hatırlamıyorum. dört tane bundan var. seksen üç çarpı ondan altı tane varmış. seksen dört plus nadir oyuncu paketi. Başka böyle güzel neler var? seksen sekiz çarpı iki güzel. seksen beş küsür güzel. Şu bronzları falan aradan çıkarmam lazım. Bunların hepsini işte webde falan açayım diyorum da webde açınca da genelde pack luck bayağı kötü oluyor. Yani bu genel olarak böyle. O yüzden çok webde açma taraftarı değilim de burada da böyle teker teker aç bunları, animasyonları geç falan yoruyor artık beni yani. Şu animasyonların hepsini komple geçmeyi bir türlü icat edemediler şurada. Bize ısrarla izletiyorlar. Her tarafta reload var. Yani kullanılabilirlik açısından gerçekten berbat ama kimsenin de umurunda değil. Gerçekten bu E A yatıp kalkıp şükretmesi lazım. Biz bağımlıyız da bu oyunu oynuyoruz. Yoksa hakikaten kendisine öz saygısı olan adamın oynayacağı bir oyun değil ama maalesef hem futbol sevdalısıyız hem de FIFA'yı seviyoruz yani.
Paket açmak falan güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Dediğim gibi ben paketlerimi biriktiriyorum şimdi. Ama bir şeyler çıksın diye biriktirmiyorum. Yani şu an bir ihtiyacım olmadığı için ve gelen content beni çok heyecanlandırmadığı için paketlerimi açmıyorum. Bir de takımımın gerçekten ihtiyacı yok. O yüzden Team of the Season geldiği gibi paket açmaya başlayacağım. Şimdilik şu saçma paketleri eriteceğim. Şu bronzlar, gümüşler, yetmiş yedi, seksen plus'lar falan, bunları büyük ihtimalle eritirim. Güzel paketleri bırakırım. Bunları da başka videolarda böyle peyderpey açmış oluruz. Bu arada Rivals ödüllerine de bir bakacağım. Şimdi aklıma geldi. Elite'in ödüllerini de özleyeceğim. Çünkü çok deli ödül geliyordu burada Elite'de haftalık yükseltmeden gelen. Yani şunlara bak, elli, yetmiş beş, yüz yirmi beş oyuncu geliyor şuradan. Şuradan genelde böyle işte promo paket, promo oyuncuları falan oluyordu. Bu da güzel paket. Şu nadir paketi çok sevmiyorum çünkü çok fazla böyle tradable bir şeyler geliyor. Hepsi de saçma sapan adamlar. Hepsini teker teker transfer listesine göndermek çok yorucu oluyor. Ama ödülleri iyi yani, şu yetmiş beş bir de elli paketi çok iyi. Çünkü bunları dönebiliyorsun. İşte gelen S B C'lerle falan değerlendirebiliyorsun. Tekrardan şimdi bizi Lig ikiye atacak büyük ihtimal. ikiden tekrardan elite çıkmaya çalışacağız yarından itibaren. Yarın değil, Perşembe. Perşembe günü bizi atacak ikiye. Oradan tekrardan elite çıkmaya çalışacağız. Div iki de şu oyundaki en zor yer. Hiçbir türlü çıkılmıyor. Yani benim Div ikiden bire çıkmam, yani Div ikiyi geçmem sanırım bir üç hafta falan sürüyor. Div birden elite çıkmam da genelde böyle on on bir maçta falan çıkıyorum rahat bir şekilde. Ama o ikiden bire geçiş benim için ölüm oluyor. Bakalım yine bu sefer de böyle olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi oyunlar diliyorum.